Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle yine aylık takaslarımızdan yabancının hangi şirketleri aylık bazda Eylül ayı boyunca topladığını, hangi şirketleri ise sattığını inceleyeceğiz ve içindeki potansiyelleri bizler için değerlendirmeye çalışacağız. Ancak videoma geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bu arada beğeniler gerçekten çok az. Örneğin beş bin kişiye yakın insan izliyor ama yüz tane beğeni var. Ben gerçekten çok anlayamıyorum. İzliyorsanız, değer veriyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Biraz beğenilerimiz artsın, biraz kanalımızdaki e, izlenmelerimiz artsın ve böylece birçok küçük yatırımcının da e, karşılaşmış olduğu sorunları belki de bir nebze burada konuşarak, beraber inceleyerek, tartışarak değiştirelim. Ayrıca güzel yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar geliyor. Birkaç tane de böyle negatif yorum görüyorum. Onları da e, kısmen anlamaya çalışıyorum. E, yaptıkları yorumlara yine güzel bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Hepimiz aynı durumda değiliz biliyorum. Bazen çok kötü durumlardan geçebiliyoruz. Ailesel olabilir, borsada yaşadığımız kötü tecrübeler olabilir. Bunların hepsi üst üste gelince artık e, biri bir şey yapmak istediğinde de elinden e, bir şeyler getirmek istediğinde de ona karşı bile bütün elemimizi, kederimizi e, veriyoruz. Ben bunu fark ediyorum. Bu yüzden kimseye alınmıyorum, kimseye gücenmiyorum. Bütün kötüler, kö-, yapılan kötü yorumları e, umuyorum bir gün kendi iç dünyalarında düzeltirler. Düzeltmezlerse de onlar için hayırlısı olsun diyorum. Ben yine elimden geldiğince size ne inceliyorsam, neyin analizini yapıyorsam paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü biliyorum ki bilgi paylaştıkça büyür, çoğalır, güzelleşir ve ben e, bütün kazançlarımı, bütün elde ettiğim e, değerlerin arkasında sizin dualarınızın olduğuna inanıyorum. Çünkü ben iyi şeyler yapanın iyi şeyler bulacağına inanıyorum. Şimdi bu açıklamalarımı yaptıktan sonra hemen analize geçmeden en son e, Merkez Bankası'nın bir de bu merkezin güncesi var. Orada yazarların yazdığı e, yazılar var. Oradan bir kuple okumak istiyorum size geçmeden önce. Çünkü bunun önemli olabileceğini, bizim Borsa İstanbul'umuzu bu şekilde etkileyebileceğini, neden etkileyebileceğini de açıklayacağım. Hemen paylaşmak istiyorum. Diyor ki Konkordato gelişmelerine yakından bir bakış. Benim de paylaştığım, birçok kişinin de paylaştığı birçok şirkette konkordato talepleri var. Konkordato'nun ne olduğunu bilmeyenler için iflas talebinde bulunuyorlar. Yani ben borçlarımı ödeyemiyorum diyorlar şirketler ve borsaya kote şirketlerse bu borsada bir panik havası yaratıyor. Yani bizim büyük büyük batmayacağı kesin olan Tüpraş gibi şirketlerimizde bile e, borsadaki işlemler açısından bir panik havası oluşuyor. Şimdi bu oluşan panik havası e, devam ederken bir yandan da şu baskılar oluşuyor Merkez Bankası'nın üzerinde. Artık faiz indirimi yapılacak mı? Çünkü bankalar, e, firmalar borçlanarak iş yapıyorlar ve şu an borçlanamıyorlar çünkü faizler çok yüksek. Artık faizleri düşürün. Düşürün ki bankalar batmaktan, e, bankalar diyorum, firmalar batmaktan kurtulsun. Böyle bir e, üzerine bir baskı oluşturmaya çalışıyorlar Merkez Bankası'nın da. Ve e, bu baskı gerçek mi değil mi? İnanın beraber yaşayarak göreceğiz ama burada önemli olan bize ne göstermek istedikleri. Merkezin güncesinde böyle uzun uzun bir sürü rakamlar vermiş. Ben sizi rakamlarla boğmayacağım. Son e, paylaşılan hepsini okudum ama e, burada size en son özetini söylemek istiyorum. Burada konkordato talebi gösteren, e, isteyen şirketlerin ki riskli kategoride sayılabilecek ve ekonomideki ağırlığı görece düşük firmalarda yoğunlaştığı görülüyor. Yani e, ağırlığı düşük diyor, ekonomideki ağırlığı. Yani bunlar batsa da bir şey olmaz mı demeye çalışıyor. Yani burada bir özetle bize bunun imajını veriyor. Yani burada aslında e, bizim almamız gereken, kardeşim, faizleri daha öyle kolay kolay indirmeyebiliriz. Bu işler böyle bir süre daha devam edebilir. Haberiniz olsun. Batan batsın, çıkan çıksın. Batanlar da zaten ekonomiyi çok etkilemiyor gibi bir özete denk gelmeye çalışmış bu yazı. Tabii ki e, ne olacağı belli olmaz. Çünkü böyle iki ayrı görüş var. Bir kısmı bu sene sonuna doğru faiz indirimleri başlanacağı, bir kısmı da asla olmaz. Bir sonraki senenin ilk altı ayında anca başlanır gibi. Şimdi burada şirketlerin ne kadar süre dayanabileceği de önemli. Ben sadece size e, merkezin güncesinin vermiş olduğu bu köşe yazısından bahsetmek istedim. E, yakından bir bakış olarak böyle e, bayağı detaylı bir şekilde firmalarla ilgili birçok incelemeler yapmışlar, rakamlar paylaşmışlar. İsterseniz siz de okuyabilirsiniz. Ben şimdi bizim asıl konumuza geçiyorum. Bu yeni yayınlanmıştı. Hemen paylaşmak istedim. Şimdi bana şöyle sorular geliyor. Biliyorsunuz ben bir Excel çıkarıyorum ve Excel üzerinden size bilgiler veriyorum. Excel'de çünkü kendim onları böyle taklalar attırıyorum Excel'e. Şimdi neden bazı sütunları saklıyorsun, bazı işte e, fiyatlar doğru değil falan filan gibi böyle birçok yorum geliyor. E, benim makro e, çalıştığım veriler içerisinde sizin kafanızı karıştırmak istemediğim veriler var. O yüzden onları gizliyorum. Bakın burada da mesela dikkat edecek olursanız şu an e, uygulamadan gösteriyorum. Nereden çekiyorsun bu verileri de diye soruyorlar. Gördüğünüz gibi bakın burada işte e, bir T L, iki adet adet fark, T L fark, yüzde, T S bir, T S iki bir sürü sütun var. Bunların hepsini görmek aslında e, sizin kafanızı karıştıracak şeyler, karıştırabilir şeyler ya da benim açıklamamı zorlaştırabilir. Çünkü çok fazla sütun açıklamak zorunda kalacağım. O yüzden ben kendim bir e, liste oluşturuyorum ve o listeyi sizinle paylaşıyorum.
O yüzden bunu göstermek istedim. Şimdi bu listemize gelin beraberce bir bakalım. Şimdi e, listeye geldiğimde renklerin de ne anlama geldiğini ayrıca söyleyeceğim. Çünkü bu da çok soruluyor. Şimdi yabancının elinde en çok olan şirketlerden biri biliyoruz ki BİMAŞ ve BİMAŞ'ın da yükseldiğini de biliyoruz, ciddi yükseldiğini ve burada BİMAŞ'la ilgili yine bir alım yaptığını görüyoruz. Yani e, perakendeye tekrar geri dönüyor olabilirler. Hani BİMAŞ'tır, Migros'tur, bunlardaki biliyorsunuz kar satışları bu e, insanlar, şöyle anlatmaya çalışayım. Bir e, perakende sektöründe yükselme olduğunda insanlar bunu fark edemedi. Yükselmeler tamamlanıp realizeleri başlayınca insanlar bu sefer perakende sektöründeki şirketleri almaya başladı. Terste kaldılar. O yükselişin biteceğini biz zaten teknik tarafta ve satışların olduğunu gördükçe uyarmıştım ben sizleri. Ancak oradan girenler için yapabilecek bir şey yok. Düştükçe düştü, düştükçe düştü ve şu anda yavaş yavaş tekrar alımlara geçmeye başlamışlar gibi görünüyor. Hani bu devam edecek mi, etmeyecek mi? Ee, bunu beraberce değerlendiririz perakende olarak. Onun dışında burada Türk Telekom'da ciddi bir alım var. Bu alım benim dikkatimi çekti. Bakın yani bir nokta üç milyar T L'lik bir alım yapmış. Ciddi bir alım yapmış. Bu Türk Telekom'a bakalım istiyorum. Çünkü bir e, önceki fon videosunda Türk Telekom'la ilgili başka bir değer çıkmıştı. Fonların takas videosunda muhakkak izleyin. Çünkü ikisini beraber değerlendirmemiz çok önemli. O cumartesi günü yayınlamıştım. Bugün günlerden pazartesi. Lütfen onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi bir alta indiğimde Pegasus, Garanti, bunlardaki alımların da güçlü olduğunu görüyorum. Mesela Pegasus'ta yine bir nokta üç milyar T L'nin üzerinde bir alım var. Yani beş milyon lot gibi bir şey almış. beş nokta beş milyon lot. Garanti'de de aynı şekilde iyi bir alım var. Garanti Bankası'nda. Ereğli'de fena olmayan bir alım var. Söke'de ciddi büyük bir alım var. Söke'ye de bakalım istiyorum. Çünkü e, Söke'de e, cumartesi günkü videoda da bahsetmiştim. Bakıyorum oradan. Yine orada da bir beş milyon lotluk bir alımı vardı e, fonlarında. Söke'ye bir bakalım. Gerçekten kozalar da var. Şimdi bu siyahlar ne olduğunu soruyorsunuz. Bu siyahlarda e, olan hisseler kafanızı karıştırmasın diye siyaha boyadım. Çünkü bunlarda bölünmeler gerçekleşmiş. Bölünmeler gerçekleşince de bize aslında direkt e, istediğimiz ana değeri vermiyor ve bölünmeler sonrasında da biliyorsunuz şirketler çok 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 iyi şeylere e, çok kısa vadede gidemiyor. O yüzden ben bunları siyahla boyayıp kafamızı karıştırmasını istedim. Şimdi Aselsan, Efes, Kardemir'de bunlarda da fena alımlar yok. C V K Maden var. Mesela oradaki alıma da bakalım istiyorum. R A L H Y, Alark, Mavi, Koç Holding, K M Pur, A S G Y, gayrimenkullerden de bakın biraz almışlar.
E dört C, Otokar, Gübre Fabrikası, buralarda alımlar güçlü ama şirketin büyüklüğü açısından çok güçlü değil. Şu aşağı doğru iniyorum. Bakın T A P G'de de gene alım tarafına geçmişler. Size ne demiştim? Ee, perakende sektörünü tekrar almaya başlıyor olabilirler. Aman dikkat edin demiştim. Yani burada o yüzden bu alımları gö- görmek, gözlemlemek önemli. Aşağıya doğru iniyorum. T R G Y O'da işte Temasan, Naten, Enerjisa, Özat'te diye böyle devam ediyoruz. Şimdi buradan sonraki D C T T R, biliyorsunuz D C T T R sürekli aralarında oynuyorlar. Onlar oynarken biz de ufak tefek kazançlar elde ettiğimiz bir şirket. Bir fonlar aldırıyorlar, bir e, yabancı aldırıyor. Aralarında pimpon topu gibi bir yükseltip bir düşürüp e, bizim de onlarla birlikte hareket ederek para kazandığımız şirketlerden biri bu. Şimdi aşağı doğru indiğimde alımların düşük olduğunu, daha böyle Telegram gruplarında küçük oyuncuların oynayarak yapabileceği işlemler olduğunu görüyorum. Gördüğüm için de buralarda sizi çok büyük risklere sokmak istemiyorum. Bir yandan da isterseniz şurada aşağıya doğru inelim ve aşağıdaki satış tarafına bakalım istiyorum. Burada birkaç etmek istediğim kelam var çünkü. Şimdi bakın, Garanti Bankası'nı güzel bir şekilde alıyorken İş Bankası ve Yapı Kredi Bankası'nı satıyor gözüküyor fark ettiyseniz. Şimdi Yapı Kredi Bankası'nda yaklaşık elli milyon lotluk bir satışı var. Ancak cumartesi günü baktığımızda hatırlarsanız eğer Yapı Kredi Bankası'nda otuz beş milyon lotluk bir alımı vardı fonların. Ama bir yandan bakıyoruz elli milyon lotluk yabancının bir satışı var. Şimdi böyle e, on beş milyon lot arada ne, nereye kaçtı diyebilirsiniz. Onu tabii ki takastan tekrar detaylı inceleriz. Böyle durumlarda ben çoğunlukla e, grafik tarafına bakıp bu işlemlerin yapıldığında yüzdesel bazda nasıl değişiklikler olmuş onları incelemeye çalışıyorum. Yani bunlar yatayda mı yapılmış bu işlem, yoksa e, düşe, düşerken mal mı değiştirmiş, yani e, sahibi mi değişmiş bu malın? Bunu incelemeye çalışıyorum. O yüzden benim için bu böyle çok büyük alımlar veya satımlar özellikle büyük şirketlerde olduğunda dikkat çekiyor. Lütfen cumartesi günkü videomu da mutlaka izleyin. Orada Yapı Kredi Bankası'nı inceledim. Çünkü bunlarla birlikte bildiğim için inceledim ve size de söylemek istedim. Şimdi Tüpraş'taki satışlar devam ediyor gördüğünüz gibi. Bazen satarken yükseltebiliyorlar. Bunu da unutmayın demiştim. Bazen de böyle hunharca da satabiliyorlar. Çünkü başka bir şey almaya karar verdilerse satıyorlar. Bakın burada Migros'ta hala alıma geçmemişler. Migros'ta da bir satış var ama öyle çok büyük bir satış diyemem. Türk Hava Yolları'nda da hala satışlar. Bakın Pegasus'u alıyorlar ama Türk Hava Yolları'nı almıyorlar arkadaşlar. Almıyorlar işte. Maalesef almıyorlar.
Şimdi buradaki durumları genel olarak baktığımıza göre birkaç grafiğe de bakalım istiyorum. Bir de e, buradan e, bazı arkadaşlara seslenmek istiyorum. Şimdi benim videolarımda analize şu dakikadan başlıyor arkadaşlar diye yorum yazan e, arkadaşlar türedi. Lütfen videoları başından sonuna kadar düzgün bir şekilde dinleyip e, notlarınızı alın. Çünkü bu videolar bir bütün. Hepsinin bir anlamı var. Biliyorum sadece grafik görmek isteyen, sadece grafikteki analizi izlemek isteyen arkadaşlar da var. E, ve bunun sizi geliştirebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü grafikler tek başına bir şey ifade etmiyor. Onun öncesindeki konuları da dinlemeniz, anlamanız, benim neden bunu söylediğimi, çünkü sorularda böyle yarım yamalak e, videoları izleyen arkadaşları görüyorum. Biliyorum biraz öğretmen gibi davranıyorum şu an. Ama üniversitede zaten çok arkadaşlarıma öğretmenlik yaptım. Sınav öncesi çok e, sınıflarım olurdu benim, dersler verirdim. O yüzden e, biraz öğretmen gibi davranıyor olabilirim. Evet. E, yine de lütfen e, baştan sona kadar anlamlı bir şekilde dinlemeye çalışın. Eğer uzun geliyorsa videolar ara verin, durdurun, sonra tekrar dinleyin. E, kendinize yöntemler oluşturun ama lütfen böyle ortasından izlemeyin videoları. Bir şey ifade etmiyor çünkü. Hemen Türk Telekom'la başlamak istiyorum. Bakalım Türk Telekom'daki durum nasıl? Şimdi Türk Telekom'a geldiğimde e, Türk Telekom yükselen bir e, trend kanalında biliyorsunuz ve bir, iki, üç, dört, dört haftada bize yaşattıklarına bakın. Bunları yaşatırken toplamışlar arkadaşlar. Yani şu dört haftada toplamışlar. Öyle fiyat hareketlerinden topladılar ki biz e, ne yaptıklarını şaşırttık gibi o. Ama şimdi yani en yüksek ve en düşük bölgesine bakacak olursak bakın en düşük bölgesi burası, en yüksek bölgesi de burası. yüzde on beşlik oynata oynata hisseyi şu an ellerinde biraz önce de bahsettiğim gibi yirmi yedi milyon lotluk bir alım var ve bu şirket için fena bir rakam değil. üç, bir nokta üç milyar T L'leri bu işi ayırmış gibi duruyorlar. Kabaca diyorum. Yani bu üç yukarı beş aşağı olur ama bu e, dikkate şayan bir şey. Bunu söylemek istiyorum. Bakalım günlük tarafta herhangi bir alım sinyali gelmiş mi? Bakın henüz bir alım sinyali de gelmemiş. Satış gelmiş. Her satış geldiğinde bir satış gerçekleşmiş ama fark ettiyseniz adamlar elinde zaten mal olduğu için alım sırasında bir alım sinyali de gelmiyor. Ama bizim kanalımızda görüldüğü üzere şu an bir dönüş mumu bekliyor gibiyiz. Yani hani şu dönüş mumlarından bir tanesine sahip olsak şurada bir yüzde on, yüzde on beşlik biz de belki bir marj için deneyebiliriz. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Sadece sizlere paylaşmak istedim. Aklınızda bulunsun, listenizde olabilir diye. Şimdi Pegasus'a geçmek istiyorum. Hemen şöyle bir daha haftalığa geçelim. Pegasus'taki duruma bakalım.
Şöyle. Şimdi Pegasus'taki duruma baktığımda Pegasus'ta gördüğünüz gibi şurada bir satış gelmiş. Satışın peşine biliyorsunuz hemen satışa geçmiyorlar. Böyle bir iki tur yükseltiyorlar da. Şimdi bu son bir ayda alımları dikkat çektiğine göre belki şu bölgelere doğru yine aynı burada yaptıkları gibi yükseltirler. Bakın düşüş öncesi iki hafta daha yükselmiş. Burada bir hafta daha yükseltip oradan sonra bir kar realizesine geçmeleri söz konusu olabilir ama geçmeyebilirler. Ne yapacaklarını beraberce izleyeceğiz. Ben sadece size e, dikkatli olmanız konusunda alımları, satımları ne olduğu konusunda paylaşmak istiyorum. Bir de mesela şöyle yorumlar da geliyor. İşte bize net konuş, net bir şey söyle. Arkadaşlarım, bu borsada net bir şey konuşabilen biri varsa size karşı unutmayın, size hisse kitleyecektir, mal kitleyecektir, sizi terste bırakacaktır. Yani burada tahtacı bile kendi tamamen e, gidişata göre hareket ediyor. Yani onlar bile ne yapacaklarını daha kısa vadeli karar veriyorlar. Ve ben tahtacı değilim. Ben onların yaptıkları işlemleri izleyip e, fırsatları görüp sizlerle paylaşıyorum. O yüzden hiçbir şey kesin değildir. Yani zaten riskli bir piyasada olduğunuzu unutmayın. Adamlar belki milyon milyon kol kesip e, çıkıyorlar. Nakde dönüyorlar. Yani o yüzden siz e, hiçbir şeyden emin olamazsınız. Bir şeylerden emin gibi konuşan insanları da lütfen kale almayın. Eğer emin gibi konuşuyorlarsa bugün kazandırırlar, yarın kazandırırlar. Bir sonraki gün kazandırdıklarının üç katı size kaybettirirler. Yani lütfen bunları göz önünde bulun. Biraz daha realistik insanları takip edin. Yani ben incelerken, insanlar bir şey söylerken size ne diyorum? Onların bu hisse yükselecek dediği hisseleri tek tek not ediyorum. Çünkü onlar bize para kaybettirebilirler. Bir şeyin kesin yükseleceğini düşünüyorsa bu kişi ya bu işte bir parmağı vardır ya da size mal kitlemeye çalışıyordur. O yüzden lütfen çok dikkatli olun. Hani böyle yorumlar görünce e, birazcık da yani cahillik demek istiyorum artık. Başka bir şey diyemiyorum. E, uyarmak istiyorum. E, biliyorum bu kanalı izleyen, borsa dünyasına yeni giren insanlar da biliyorlardır. Anlıyorlardır artık ne demek istediğimi. Çünkü böyle e, tek tek tane tane her seferinde neredeyse bahsediyoruz. Lütfen sizi korumaya çalışıyorum. Çünkü ben zamanında çok darbe yedim onlarda. on sene içerisinde çok şeyler yaşadım. Ve bu kanalın olma amaçlarından bir tanesi de bu. Hemen diğer bir şirketle devam ediyorum. Pegasus'ta olabilecekleri konuştuk.
Yani bir de unutmayın mesela bunu söyleyen e, çoğunlukla beylere söylüyorum. Çünkü beyler e, bu konuda daha e, futboldan örnek vereceğim. Şimdi futbolda da garanti hiçbir şey yoktur. Maç öncesinde olası senaryolar konuşulur. Kimlerin nasıl nerelerden gol atabilecekleri, ilk on birlerin ne olabileceği. Yani bunların hepsi bu şekildedir. Hiçbir şey garanti değildir. Bakın en son Galatasaray maçında ilk yarı üç sıfır bitti. Galatasaray öndeydi. İkinci yarıda üç tane gol yedi ve berabere bitti. Bir puan alıp çıktı oradan. Yani bunu e, dediğim gibi hiçbir şey garanti değildir. Borsa da böyledir. Size biri bir şey garanti diye söylüyorsa güvenmeyin. Bunlar kesinlikle güvenmeyin. Eleştirisel bakın, kritize edin. Çünkü yani burada hani arkadaş arkadaşa bile yapmıyor. Yani inanın borsa dünyasındaki bütün höstat dediğimiz tipler birbirlerine hisse kitlemek durumundalar. Biri diyor ki ben şu tahtayı yapıyorum. Şuradan şu kadarlık mal alır mısın? Yükselteceğiz sonra çıkarsın diyor mesela. Park etmek için alıyor. Bir anda adamı yüzde elli zarara sokuyor. Adam da geliyor YouTube, e, Twitter kanalında beni bu kadar zarara soktular diye bahsediyor. Yani arkadaşın arkadaşa, yani akrabanın akrabaya yapmadığını adam size mi yapacak yani? O yüzden bunları aklınızda bulundurun. Bana da kesin konuş, kesin konuş demeyin. Biz şu an onların yaptıklarını gözlemliyoruz ve yüzde doksan, yüzde yetmiş oranında karlarla çıkıyoruz buralardan. Hayır, bu, bu, bu şekildedir yani. Bu bu kadardır. Biraz da sinirlendim, kusura bakmayın. Çünkü bu tarz yorumlar beni gerçekten e, sinirlendirebiliyor. Şimdi B S Ö K'de bakın altın altı yüz milyon T L'lik bir e, alım var. sekiz buçuk milyon lotluk. Ve düşerken almışlar. Sanki böyle bir şey değiştirmiş gibi. E, ne derler ona? Bir e, sahibi değişmiş gibi. Çünkü fon tarafında da bakın. Orada da bir beş milyon lotluk bir alım var. Orada da dört yüz milyon T L'lik bir alım var. Yani burada aslında gene şimdi böyle hepsini topladığımızda bir milyar T L'lik bir alım yapmış. Fonlar artı e, Citibank. Yani burada böyle gözüküyor ki bir mal değiş tokuşu olmuş gibi. Şimdi burada bir de alım da gösteriyor. Alıma da geçmiş gözüküyor haftalıkta. Benim burada şöyle bir uyarım olabilir. Burada düşerken birileri artık bundan vazgeçmiş ve bu arkadaşlar toplamışsa fonlar ve yabancı hem de bir milyar T L'lik bir toplama olmuşsa şimdi bu hissede bir e, yükselme potansiyeli var demektir. Ama bu yükselme potansiyelinin şu anda bir hafta, bir ay, üç ay içerisinde olup olmayacağını ben söyleyemem. Genellikle bu tarz hisselerde birazcık bu alımları yaptıktan sonra hemen götürmezler. Biraz bekletirler. Biraz e, dinlendirirler hisseyi. Burada alım gözükmüş ya. Belki burada şöyle günlük tarafa dönelim.
Belki böyle ölü kedi sıçraması tarzında bir şeyler yaptırırlar. E, ancak o e, şeyi kapatmaları kolay olmayabilir. Ama dediğim gibi bu genellikle yaptıkları ama şu anda aceleleri vardır. Tekrar kazanmak, kısa vadede yüksek bir e, gelir elde etmek istiyorlardır ve bu şirketin de küçük yatırımcının elinde artık çok olmadığını görüyorlarsa o zaman şu aradaki gap'i de kapatmak isteyebilirler. Şimdi bunların hepsi böyle birbirlerine bağlı durumlar. Ben olsam ben bu şirketi listeme alır, alır ve e, buradaki potansiyelleri değerlendirmeye çalışırdım. Çünkü şu an bayağı R S I tarafında da dibinde gözüküyor. Şimdi size en son bir şirkete daha bakacağım. Çünkü e, C V K Maden yine halka arzlardan, yenilerden. Bakın Türk Telekom, Pegasus, Söke ve C V K Maden'e baktık. Şimdi C V K Maden'de de burada ne kadarlık bir alım var? Yaklaşık iki yüz elli milyon T L'nin üzerinde bir alım var. Şöyle haftalığa geliyorum. Burada da bir el değiştirme. Bakın düşerken bir kar realizesi yaparken tekrar bir alımdan dolayı haftalıkta bir alım gözüküyor. Haftalıkta R S I'nin dibini görmüş. Günlüğe geliyorum. Günlükte dibin dibini görmüş. Hani burada da bir böyle ölü kedi sıçramalarıyla size belki yüzde beş, yüzde on kazandırabilir. Bilmiyorum. Ee, ancak orta vadede bunun tekrar yeni bir zirveler böyle yüzde elliler, yüzde yüzler yapmasına kadar olası onu beraber gözlemlemek lazım. Sadece şu an dibin dibindekileri birileri satarken, birileri çıkarken birilerinin topladığını görün diye sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi bu tarz hisseler ölü kedi sıçramaları yapıyorlar çoğunlukla. Ancak tekrar bir yükseliş olabilir mi? O da olabilir. Tamamen e, tahtacının, e, küçük yatırımcının elinde ne kadar mal olduğunu bilip ona göre buradan yükseltelim ya da biraz daha dökelim, bıktıralım, ondan sonra yükseltelim demesiyle alakalı durumlar. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım e, faydalı olmuştur yine. Yine farklı farklı hisselere baktık ama baktığımız hisselerin hepsi işlemde olan, yabancıların, fonların bir şekilde ilgi gösterdiği ve e, iniş çıkışların olduğu bize de bir şekilde bu iniş çıkışlar arasında para kazandırabilecek şirketleri inceledik yine. Ee, beğenmeyi unutmayın lütfen. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz hepinize de teşekkür ederim. Lütfen tanıdıklarınıza videoyu göndermeyi de unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve güzel bir hafta diliyorum.